Neden bu ismi seçiyorlar? Neden sekiz tane ülkede bu isim seçiliyor ve hepsi Amerikan projesi? Ve bunu bana kim anlattı biliyor musunuz? Rahmetli anlattı. Bu dedi projedir dedi. Justice and Development Party kurulması bir projedir dedi. O hep zaten Siyonizme karşıydı. Bilirsiniz, hatırlarsınız.
Tabii ki, tabii ki, tabii tabii.
E, doğrunun yanında olduğu için ben de onun yanındaydım.
Allah rahmet etsin. Evet.
Zaten ben de onun yanındaydım. Ama e, daima bilirler ki gönlüm soldaydı. Neden solda bakın, neden solda? Solun adaleti vardır.
Sağın yok mu? Neden?
Adalet, justice falan demeyelim şimdi.
Adalet sağa sola göre değişen bir şey mi?
Evrensel değil işte. Evrensel değil. Şimdi e, hani garip bir şey anlatacağım size. Belki yeridir, belki değildir. Bugün mazbatasını aldı. Sevgili İstanbul'u iki kere hak etmiş olan İmamoğlu.
Evet.
E, aldı mazbatayı. Türkiye bunu bekliyor biliyor musunuz? İstanbul'un bütün yolları kestiler ulaşılmasın diye. Köprü sekiz şeritten dörde indirildi. Yollar tıkandı. Ee, yazın ortasında vapur seferleri iptal oldu. Nasıl doldu biliyor musunuz? Türkiye bir heyecan arıyor. Farkında mısınız?
Evet.
Yoktu, heyecan yoktu. Cumhuriyet Halk Parti hep söyledim. on sekiz seçim kaybettiniz. İlk defa kazanıyorlar. Ama gene onlar değil. Yani mesela şey, e, bundan önce kuantumcu hocamız vardı. Neydi adı? E, Yalova milletvekili.
Şey, Muharrem.
Ha, Muharrem İnce. Muharrem İnce.
Gel Muharrem.
Muharrem İnce. Mesela Muharrem İnce ne yaptı? Son gün beş milyon tane kişiyi topladı. Aynı seçim akşamı kayboldu. Bir daha da gören olmadı. Halen de göremiyoruz. Bu adam öyle yapmadı. Mansur Yavaş da kediler girdi trafoya falan filan. kırk beş dakikada yüzde on iki öndeyken yüzde on beş geriye düştü.
Evet.
O da kaderine razı oldu. Bu doğru mu?
Doğru.
Ama hayır, yaptığı doğru değil. Bu adam öyle yapmadı. Elini yumruğunu vurdu. Sıcak imzaları okudu. Terler içinde ve herkese umut aşıladı. Sakın beni böyle Halk Parti falan filan zannetmeyin yani. Öyle bir şey yok.
Yo yo, benim için benim için problem yok ya.
Evet, evet.
Ben bakın ben taraf değilim.
Ama biraz sonra anlatacaklarım, tabii biliyorum, biliyorum.
Ben doğrunun tarafındayım.
Tamam.
Ya e, herkes bizim programlarımızı izleyen dinleyicilerimiz, izleyicilerimiz çok iyi bilirler.
Evet.
Biz hiçbir partinin yanlışına doğru demeyiz.
Tamam, ben, ben de bunun arkasındayım.
Hiçbir kimsenin de yanlışına doğru demeyiz.
Tamam.
Doğru neyse o.
Evet.
Biz de öyle. Biz de öyle.
Tamam, şimdi ben de o doğruları söylemeye çalışıyorum. Ee, bize umut aşıladı.
Kaybolmadı. Seçime yapıştı. İnsanlar gittiler, yattılar çuvalların üzerine. Bunun sebebi ne biliyor musunuz? Ben bunu Kur'an'a getirmek istemiyordum. Kur'an'da ayet diyor ki sakın diyor, Arapça söyleyeceğim biraz. Ee, Rayna demeyin. Unzurna deyin. Bu Allah'ın emri yani. Bunu söylemeyin diyor. Ama bunu söyleyin diyor. Bu emir de artık tartışmaz değil mi? Rayna nedir? Ey çoban güt beni. Koyunlar. Ray, çoban demek. Rayna, bizi güt. Hayır. Unzurna. Nezaret et. Çobana nezaret et sen. Tersini yap. Ne yaptılar? Bu kadar seçimleri kaçırıldı değil mi? Bütün seçimler. Kaç seçim oldu? Aynı yılda iki kere seçimler oldu. Bütün seçimlerde hile vardı. Çalındı, çırpıldı. Ama atı alan Üsküdar'ı geçer. Öyle, adet böyle olmuş. Geçtiler. Şimdi bu son seçimde Rayna demedi, unzurna yaptı. Herkes, herkes çuvalına sarıldı, uyudu. Alamadılar bir türlü ellerinden. Alsalar çok güzel olacaktı. Alamadılar. Alamayınca on üç binde olsa, on üç binde olsa küçük bir farkla kazandılar. Şimdi tabii onda bir rövanş oldu. sekiz yüz binde, sekiz yüz bin, sekiz yüz beş, sekiz yüz, öyle bir şey de sekiz yüz beş binde galiba <coughs> kazandılar. Şimdi ben bu insan neden arkasındayım? Bana umut aşıladı. Bana, bana, bu yaşta bana umut aşıladı. Bakın parti değil. Hani derler ya Türkler ekmeği kör bakayım. Hani öyle bir şey söyleyeceğim size. Parti değil olay. Parti olarak değil. Çünkü parti dalgalanıyordu zaman zaman. Atatürk çizgisinden kaçıyordu. Başka birileri gidiyordu, geliyordu. Ee, oturmamıştı parti. İşte taviz veriyordu. Kara çarşaflılar, üyeler falan getiriliyordu. O C H P yakışmayan şeylerdi bunlar. <coughs> Ay Allah, bu nasıl atlatacağım bilmiyorum ama bugün e, hastalık bir mazerettir, bahanedir. İnsanlarımız, sevgili dinleyicilerimiz, izleyicilerimiz beni affetsinler, ben devam edeyim.
Evet, evet.
E, İmamoğlu. Ben dedim ki Kur'an'da bu kadar lafı biliyorum. Bir bakalım şunu, bir yıldıznamesine bakayım dedim. Sizi ilgilendirir mi bilmiyorum ama çok güzel şeyler çıktı.
Doğrudur.
Hı. E, İkizler Burcu'nda doğmuş. Onun için seçildiği ayda İkizler Burcu ayı. E, yükselen burcu terazi.
Yükselen burcu terazi.
Ben bu arada hiç anlamam yani o terazi, fal, mal, hani hiç bilmiyorum o konuları da.
Ben şöyle anlatayım. Bakın. Şimdi ikisi de iki...
O yüzden bir yorumum yok yani.
Tamam. Ben şöyle anlatacağım. Rahat, rahat anlatmak için.
Hı hı.
Mesela Özal terazi burcudur. O lider olmak zorundadır. Anlatabildim mi? Terazi burçlarında bir liderlik vardır. Yükselen burcu.
Sadece teraziler değil mi?
Şey, havayı olduğu zaman. Şöyle diyelim. İkizler hava grubundan, terazi hava grubundan. İki hava bir insanda toplandığı zaman o insan liderlik yolunu açıyor. Şimdi bakın. Terazi burcu adı üzerinde mizan, adalet burcudur. Terazi burcu mensupları şeye çok kızarlar, haksızlığa. Bu terazi burcunun özelliği, Venüs'ün özelliği. Bir diğer açıdan baktığınızda protokolü çok severler. Töreni, şöleni, böyle mitingleri falan çok severler. Yerini bulmuş durumda şu anda. Yerini bulmuş durumda. Yaptığı eylemler onu tırmandırıyor. Peki ne olur? bin dokuz yüz yirmi üçte, iki bin yirmi üçte Cumhurbaşkanlığı oynar. Yukarıda yıldıznameler böyle tuhaf şeyler söylüyor. Diyeceksiniz ki nasıl yapar?
Yıldızname söylüyor bunu.
Evet, yıldızname söylüyor. Peki nasıl bir adamın bu kadar yükselmesini beklersiniz? Ben size söyleyeyim, İstanbul on altı, on altı milyon. Çevresinde yirmi milyon. Adam Tekirdağ'da yaşıyor, Gebze'de yaşıyor ama onlar İzmit sayılıyor, bilmem ne sayılıyor ama geri İstanbul. Aslında Tuzla'nın arkası, altı falan. Neyse, bu yirmi milyon Türkiye'nin dörtte biridir değil mi? Çeyreğidir. Bu yirmi milyon insan bir ülkedir. Eğer siz o gelirleri belirli rantçılara, dinci gruplara falan filan vermeyecekseniz, hakikaten bölüştürecekseniz insanoğluna, İstanbullulara bölüştürecekseniz siz küçük çapta bir Cumhurbaşkanlığı provası yapıyorsunuz. Umarım ahlakı düzgün kalır. bin dokuz yüz yirmi üçte de zaten hani karşı devrim diye bir şey düşünülüyor ya, hani üçüncü meşrutiyet dedikleri bir şeyler düşünüyorlar. Acaba halifelik gelir de biz tekrar Orta Doğu'ya hakim olur muyuz diye var ya bir şeyler. Benimki daha realist, farkında mısınız? Benimki daha gerçekçi. Onların umdukları değil. Benimki gerçekçi. O yüzden e, ben bakmak istedim. Bunu anlatmak istedim. İyi de oldu. E, en azından e, üzerinde kutsal bir emanet var. Yani yıldıznameye bakıyorsan doğruyu söylemek zorundasın. Onu eğip bükemezsin.
Doğrudur.
Bir de uydurma rüya tabir edemezsin. Onlar yoktur yani Kur'an'da. Ee, e, tabii.
Ben sizi kısa bir dinlendireyim. Şimdi ee, İstanbul'u İmamoğlu kazanmıştır.
Evet.
Bu tartışılmaz bir gerçek.
Evet.
Ben İstanbul'da sizin söylediğiniz gibi bir sınava tabi olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Orada başarılı olursa önünün açılacağını düşünüyorum.
İşte bu. İşte bu. Bunu söyledim zaten.
Başarılı olmak zorunda. Eğer başarılı olursa önü açılır. Başarılı olmazsa önü açılamaz.
Evet. İşte bu.
Ee, İstanbul zor bir şehir. İstanbul'da yaşadığım için biliyorum.
Evet, evet.
Çok zor bir şehir.
Evet.
İstanbul'un o kötü dönemlerini, o doksanlı yıllarını yaşamış biri olarak söylüyorum bunu.
Evet. Evet.
O rezillikleri, o pislikleri yaşamış biri olarak söylüyorum.
Biliyorum, biliyorum.
Yani çok tanker peşinde bidonlarla çok su peşinde koştuğumu biliyorum.
Evet. Evet, evet. E, dört saat televizyon, tek televizyon vardı T R T'nin.
Dolayısıyla
Tek televizyon dört saat, iki saat elektrik kesintisiydi.
evet. Yani ben o Halice'nin üzerinden e, arabayla bile geçemediğimi biliyorum.
Böyle günler yaşadık. Evet.
İstanbul gerçekten zor bir şehir.
Evet.
Yani bana göre şehir de değil, ülke.
Evet, onu, onu vurgulamaya çalıştım.
Yani Avrupa'daki birçok, dünyadaki birçok ülkeden daha büyük bir yer.
Yani
Şimdi orayı yöneten zaten
altı yedi tane Slovenya gibi, bilmem Slovakya gibi ülke toplamda.
tabii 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 bu, bunu yönetebiliyorsanız zaten önünüz açılır.
Evet. Ama nasıl yönetmeliyiz?
Doğru yönetme.
İşte doğru. Bu adamda doğruluk ışığını görüyorum. Bu adamda gençlik enerjisi kocaman. Bu adam e, hiç taşımacılık yapmadan, mesela bugün e, Veznecilerde, yani belediyenin önüne hiçbir belediye arabası kaldırılmadı. İnsanlar kendi imkanlarıyla geldiler. Halbuki sen bu mazbatayı aldın değil mi? Belediye arabaları senin değil mi kardeşim? Gelmedi. Herkes kendi imkanıyla geldi. Ben hayretler içinde kaldım.
Kaptan, şimdi insanlar insanlar e, zaten karşılık olduğu için seçim kazandı.
Evet, evet. Tabii ki, tabii.
Bunlar olağan şeyler. Yani bunlara ben çok fazla hani takılmaya gerek yok. Ben şuna bakıyorum. E, siyaset bir kadro işi. Siyaset bir ekip işi.
Evet, evet,
Sadece liderle olan bir iş değil.
evet.
Anladınız mı? Eğer doğru bir
İşte ama aynı zamanda İstanbul okul ama öğrenecek orada.
şimdi bakın, eğer doğru bir ekibi varsa, ben bilmiyorum bunu.
Evet, evet,
Varsa ve İstanbul'u gerçekten doğru yönetebilirse, İstanbul'u ileriye götürebilirse, İstanbul'un en büyük kronik sorunları mesela trafiği çok ciddi bir sorundur.
evet, evet, evet.
Hep sorundu.
Çünkü çözmemek üzere geliştirilmişti trafik.
Çözmek, çözmemek farklı şeyler.
Evet. Çözmemek üzere.
Herkes kendince bir proje yaptığı için.
Evet. Hı hı.
Şimdi e, bunlarla ilgili gerçekten doğru adımlar atar, doğru çalışmalar yaparsa önü açılır.
İşte temennimi söylüyorsunuz zaten. E, temennim bu.
Ha bu bu tamamen ekiple olur.
Evet. Ekibi de kuracak bir lider lazım. İşte bu adam da burcuna rağmen, liderlik olmamasına rağmen lider oldu.
Elbette. Elbette.
Güzel bir şey oldu.
Ben çok ben e, açık olarak net olarak söyleyeyim. İmamoğlu'nda bir hani o liderlik karizmasını ben görmüyorum.
Tamam.
Şahsi olarak.
Evet.
Niye biliyor musunuz? Ben söyleyeyim, net olarak söyleyeyim. Şimdi benim gördüğüm kriterlere göre lider değil yani.
Evet.
Bir şeyi başarmak için çok mücadele etmek başka bir şey, o liderlik karizması başka bir şey.
Evet. Yani evet.
Toplumdaki hani insan psikolojisinde, bilinçaltına giden psikolojide farklı bir şey.
Evet. Evet.
Ben demokrasiye inanan bir adamım. Halk seçmiştir. Halkın beklentisi var.
Evet.
Bu kadar basit.
Tamam.
Ee, ben dua ediyorum buradan. İnşallah doğru şeyler yapar.
İşte ben onu istiyorum.
Halkın faydasına işler yapar.
Evet.
Saçmalamaz.
Evet.
Ee, vatandaşa gerçekten siyasetin, siyaseti anlatır ve hizmeti üretir yani.
Evet. Evet. Evet.
İşin özeti bu. Hizmeti üretirseniz bu halk karşılığını verir. Bu kadar basit.
Ama bu adamın hiçbir geçmişi yok. Yani gidip Amerika'da proje yapıp filancanın elini ayağını öpmediğini biliyoruz.
Net, net.
Bunları biliyor, ben biliyorum, net biliyorum.
Ya bu, bakın e, şimdi şimdi kendimizle çelişiyoruz.
Bu, bu çok önemli, anlatacağım neden?
Bakın niye biliyor musunuz? Ben şahsi fikrim bu, beni bağlar. Ben söylüyorum her zaman. Biz birinci dünya ülkesi değiliz. Üç de değiliz. İkiyiz. Ve hep birilerinin güdümündeyiz.
İşte Rayna, ayete geldik.
Güdümündeyiz.
Evet.
Bu bir realite, bu bir gerçeklik.
Evet.
Bunu kabul edeceğiz öncelikle.
Evet. Evet. E, tamam, bunu kabul ediyoruz ama çözüm yok.
Dolayısıyla da bu memlekete, bu memleket çözüm şu.
Çözüm ne?
Ben ee, çözümün şu, yok yok ben fikrim bu benim.
Ya çözüm üretmek zorunda değiliz. Biz sadece konuşmacıyız burada. Ama hı hı, evet.
Benim şahsi fikirlerim bunlar.
Evet.
Buradaki çözüm şu. Çözüm şu. Bir eğitimli bir toplum haline gelmek. Eğitimli bir toplum.
yirmi bir yıl geri gittik. Sizin dediğiniz olmadı. yirmi bir yıl geri gittik. yirmi bir yılı te- telafi edeceğiz. Üzerine tekrar başlayacağız. Mühendislik eğitimine falan filan. Tekrar başlayacağız. Çok geri gittik.
Şimdi şimdi e, orayı hani belli bir yere sıkışıp kalmayalım anlamında söylüyorum. Farklı bir ufuk açmak anlamında. Eğitimli bir toplum. Düşünebilen bir toplum.
Bu orta vadede olur.
Bakın.
Sen ben ölürüz.
Orta vadede değil, en az bir nesil lazım.
Evet.
En az bir nesil, o da yirmi yıl otuz yıllık bir süreç.
Hı hı, evet, evet.
Ama başka türlü de kurtuluş yok. Biz bu standartlarda, yani o güdümün dışına çıkamadığımız süreç içinde bizden hiçbir alt olmaz.
Tamam. Peki ben bir öneri getireyim.
Düzelmez de. Ben bitireyim, siz getirin önerinizi.
Biraz sonra. Ha, biraz sonra. Hı hı.
Şimdi eğitimli, eğitimli, düşünebilen bir toplum oluşturursanız o toplum zaten e, bütün değerlerine sahip çıkacaktır ve gelişecektir.
Ümitsiz vaka gibi gözüküyor şu anda.
Ama böyle.
Ya çok, evet.
Söylediğimde hata var mı?
Yok değil ama ümitsiz vaka gibi.
Şu an şu an için mesela ben e, şeyi bakıyorum Eğitim Bakanı'na, yani Eğitim Bakanı'na, T E D'in kurucularından, doğru mu?
Ya yani evet, evet.
Doğru. Ve geçenlerde anlattı projeyi. E, benim için çok mantıklı geldi. Doğru buluyorum mesela. Başka bir, bakın şu anki parti, hükümet değil, başka biri de gelse ben onun Eğitim Bakanı olarak yani o söylediklerini hayata geçirebileceğini,
Altı tane Eğitim Bakanı değişti iki bin ikiden beri. Hangisi Eğitim Bakanı mantıklı? İşte onu, ona akıl erdiremiyorum.
bakın bakın ben şu ana kadar doğru bulduğumu söylemiyorum ki. Eğitim sistemini ben de yaşadığım doksanlı yıllarda benim ben bile okurken herkes bir eğitim sistemi sürekli değişiyor.
Hı? Evet, evet.
Bunlar bir proje. Niye proje? Eğitim sistemini sürekli değiştir, cahil bırak. Eğitilmesin. Mantık bunun üzerine kurulu.
E, tabii ki. Yani gene geliyor, beş aileye geliyoruz.
Şimdi eğitim sistemi yani eğitim sistemi ya beş ayla işte şimdi burada siz böyle bir durumu konuşunca hani Ekrem İmamoğlu projedir değildir bana çok mantıklı gelmiyor.
Evet. Onlar da
Açık ve net söylüyorum.
proje olma, ol, olamıyor ama. Hani Amerika'ya gitmişliği yok. Bir turizm gezisinden başka.
Ya git gitmesine gerek yok ya.
Yani
Yani gitmesine git, gitmesine gerek yok.
e peki mason değil. Yani ben olsaydım Allah korusun, Allah korusun.
Biat ettiğiniz anda, biat ettiğinizde kullanıyorlar sizi. Bu kadar açık ve net.
Ama mason da değil. Bir aykırılık var. Bugün ben adından vermiş iki partinin başkanı masonken o değil. Bu nasıl bir şey şimdi?
Ben bilemem.
Yani mason biliyorsunuz Siyonizmin yerli uşakları.
Onu bilemem. Evet.
Nüfusları yetmediği için senden benden toplayıp oraya devşiriyorlar.
Devşiriyorlar.
Evet.
Evet.
Ee, şimdi ben e, şimdi bakın.
Şimdi sizin fikrinizi dinleyin. Nasıl çözüm? Yani ben ben görmüyorum şu anda.
Peki çözümler daima ben Kur'an'da aradığım için rahatım.
Evet.
Yani şimdi demin dedim ki rayna demeyin, güt bizi demeyin. Uzuna deyin dedim ya. Bunun diğer e, tanımları var Kur'an'da. O da şöyle. Yevmiddin diyor mesela. Din günü.
Evet.
Din günü ne zaman biliyor musunuz? E, Velbâsü ba'del mevt, ölüp e, öldükten sonra dirileceğimiz güne din günü deniyor. Fatiha'yı biliyorsunuz.
Evet.
Fatiha'da var bu. Din günü deniyor. Ya din günü dünya günü değil, din günü ahirettedir. Allah Teala şöyle buyuruyor. Diyor ki din ahiretiniz içindir diyor. Dünya için değildir diyor. Başka bir ayette diyor ki millet, millet devlet için vardır demeyin. Allah bunu ayette açıklıyor. Devlet millet için vardır, hizmet götürmek için vardır. Dünyaya bakıyoruz hep tersi. Bir de üstelik de korkuyoruz o devletten değil mi millet olarak? Aman beni de alıp götürecekler falan filan. Neler yaşıyoruz? Ne kadar kötü şeyler oluyor. Biz eğer Kur'an'daki çıkışa uysaydık, Millet, devlet millete hizmet etmek için vardır. Millet devleti yaşatmak için kullanılan koyunlar değildir. Biz bunu benimsemedikten sonra olmuyor. Başından sonuna kadar Kur'an ikra diye başlıyor. En sonuna kadar bilenlerden olun, alimlerden olun eğitimi şey diyor. Allah'ın adı baş eğitimci anlamında Rab. Yani mürebbiye, terbiye eden anlamında. Allah'ın adıdır bu. Allah bir kere öğretmendir, baş öğretmendir. Eğitim var mı? Kur'an'da var. Kur'an demiyorum. Dinimizde, o güzel dinde var. Yani çarpıtılmış din, dinimizde değil. Dolayısıyla ben diyorum ki çözümü aramak için önce Kur'an'daki kıstaslara bakmamız lazım. Ee, arzu ederseniz Muaviye'yi anlatmak isterim.
Buyurun, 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 buyurun dinliyorum.
Anlatayım mı bilmiyorum. Şimdi Peygamberimizin dönemi, yani elli üç yıla asr-ı saadet denir. O elli üç yıl içinde yirmi üçü kendine ait olmak üzere çok güzel şeyler yapıldı. Dünyada bir kuraldır bu, Kur'an'da yazıyor bunu. Daima bir şey iki uç veriyor. Batın deniyor buna. Bir şey iki uç veriyor, iki batın veriyor. Bunlardan birisi Efendimiz ve onun getirdiği güzel düzen. Efendimiz o kadar e, hakkaniyet sahibiydi ki eğer bir avuç şey atarsa, e, buğday artarsa onları insanlara tek tek tekrar verirdi. İnsanlara tek tek sayarak verirdi. Efendimiz vefat ettiğinde borçluydu. Hırkasını vermişti. Hırkasını kime verdi? Hazreti Ayşe'nin bohçacısına verdi. Yine o Yahudiler, Kurayza Yahudileri. Onlar geliyorlardı, bohça tezgahı yapıyorlardı. Efendimiz borçlu öldü.